Bismillahirrahmanirrahim. Allah adı zikredelim evvela, vacip olduğu cümle işte her kula. <clears throat> Zikrullah'la başladık. Size bugün dünyanın en prestijli markalarından bir tanesi olan Sig Sauer 365 kompakt tabancayı tanıtmak istiyorum. Bu tabanca gerçekten yani çok güzel bir tabanca. Hani bir insan bebek sever, bir çocuk sever ya, canım, cicim gibi. Bu gerçekten de böyle sevilecek bir tabanca. Bu tabanca dün satın aldım. Bugün paketini açtım. Size paket bilgilerini, kutuda neler çıktığını, özelliklerini ve tarihini anlatmak istiyorum. Şimdi dilim dönmediği için burayı okuyacağım. Çünkü Almanca gerçekten zor bir dil bizim için. Şimdi bu tabancanın tarihi 1751 yılına kadar dayanıyor. J.P. Sauer ile John Maschinenbau diye bir firma, ikisi birleşiyor. İsviçre ve Almanya birleşimi bir tabanca bu. Bu şekilde üretime başlıyorlar. Fakat bunun yine meşhur olması Amerikan Silahlı Kuvvetleri'nin kullanmasıyla meşhur oluyor. Çünkü daha önceki videolarımda da belirttiğim gibi bir lokomotif arkasındaki vagonları çektiği gibi ve arkadaki vagonlar lokomotifi takip ettiği gibi dünyada Amerika'yı takip ediyor. Çünkü dünyanın lokomotifi günümüze kadar, son İkinci Dünya Savaşı'ndan bugüne kadar Amerika olmuştur. Amerika bütün dünyanın lokomotifi olmuştur ve bütün hayat tarzını, hayat stilini dünyaya ihraç etmiştir. Bildiğimiz gibi bir zengin, bir ünlüyü nasıl insanlar taklit ediyorsa da dünyanın en zengin, en prestijli ülkesi Amerika'yı tüm dünya takip ediyor ve oradaki bir marka, onların kullandığı bir silah, onların yaptığı bir silah dünyanın en meşhur silahı oluyor, çıkıyor. Bu Sig Sauer de bu şekilde meşhur oluyor. Daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi Amerikan ordusu Colt 1911'i kullanıyor. 1911'den sonra XM9 diye bir yarışma açıyor. Silah deneme yarışması. Bu silah deneme yarışmasına işte 25 tane değişik marka iştirak ediyor. Bunların içinde iki tanesi şeye kalıyor.
Elendikten sonra iki tanesi seçiliyor. Bunların bir tanesi Sig Sauer, diğeri de Beretta. Fakat Amerikan ordusu 1900 işte bu yaşamsal döngü dedikleri bir döngüyle işte 1911'den 1985 yılına kadar geçen süre uzun bir süre Colt 1911'i kullanmalarına rağmen daha sonraki yaşamsal döngüleri daha da kısaltmışlar. 1985'te işte böyle bir yarışmada Beretta ile Sig Sauer bu ikisi şeye kalıyor, neticeye kalıyor. Fakat Amerikan ordusu Beretta'yı tercih ediyor. Beretta'yı tercih etmesinin sebebi ise fiyatının daha ucuz olması. Aslında tek tabanca olarak Sig Sauer'in teklifi daha ucuz fakat bunun yedek parçaları ve şarjörleriyle beraber Sig Sauer'in fiyatı daha yüksek olduğu için Beretta'yı tercih ediyorlar. Fakat daha sonraki dönemde Amerikan ordusunun donanmasındaki SAT komandolarım diyeyim, onların tercihleri yine Sig Sauer oluyor. Çünkü su altındaki atışlarda çok çok başarılı bir tabanca. Korozyona karşı bir önlem olarak yeni bir model yapıyorlar. Aynı tabancanın P226'nın korozyona dayanıklı bir versiyonunu yapıyorlar. Onu tercih ediyorlar, onu kullanmaya başlıyorlar. Bu Sig Sauer'in en büyük özellikleri şimdi bu 9 mm bir mermi. 9 mm merminin aslında bütün hikaye bunda bitiyor. Yani çünkü tabancalarda ve tüfeklerde böyle ahım şahım bir gelişme, yeni bir jenerasyon yok. Nasıl diyeceksiniz? Yani 1911'de yapılan bir savaş uçağıyla şimdi yapılan bir savaş uçağının arasında uçurumlar var yani teknolojik olarak, hız olarak, sürat olarak, kabiliyet olarak. Fakat 1911'de yapılan bir Colt 1911 tabancayla bu tabancaların arasında, bugün yapılan tabancaların arasında çok büyük bir fark yok. Sadece ve sadece bazı ufak tefek diyeyim ben size iyileştirmeler, yenilikler onları bir adım öne çıkartıyor. Örnek verebilecek olursak mesela bir arabamız var. Arabamızda ilk defa bir otomatik klima olduğu zaman bu arabayı bir öne çıkarttığı gibi, ABS, ESP olduğu zaman bir adım öne çıkarttığı gibi. Bunlarda da böyle ufak tefek şeyler öne çıkartıyor diyebilirim. Şimdi dünyada bilgiler biliyorsunuz arkadaşlar iki çeşit. Birisi çalışarak benim yaptığım gibi elde edilen bilgiler, bir de kalbe gelen, ilham yoluyla gelen, Allah tarafından gelen bilgilerdir. Bizim kazandığımız bilgiler, çalışarak kazandığımız bilgiler tekrara bağlı.
Ve insanın aklıyla ve zamanla ilgili olan şeylerdir. Ve bu bir sınır içindedir. Eğer bu bilgilere bilgi tekrara bağlı olduğu için eğer bilgileri kullanmazsan unutabiliyorsun. Şimdi fakat kalbe gelen ve ilham yoluyla gelen bir bilgiyi asla unutmuyorsun. Mezarı dahi unutulmadığı büyüklerimiz tarafından söyleniyor. Kaldı ki mesela ben geçenlerde Ladikli Ahmet Ağa'yı dinlemiştim, mübarek zat. Bir sohbetine diyor ki ben size diyor 124 bin enbiyanın meslekleriyle beraber isimlerini ve silsilesini sayabilirim diyor. Bu okumayla, yani bizim bu bugünkü nasıl diyeyim ben size, okumayla ve çalışarak kazanılabilecek bir bilgi değil. 124 bin peygamber. Bunu ezbere almak mümkünatı yok yani. Bu sadece kalbe gelen bir bilgi. Bizim bilgimiz tabii kalbe gelen bir bilgi olmadığı için sınırlar içinde. Bu yüzden de bazı bilgileri unutmuş olabilirim. Bazı bilgilerde ben ne bileyim eksik bilgi vermiş olabilirim. Affola. Şimdi bu tabancanın en büyük özelliklerini şimdi tanıtmadan önce bazı özelliklerini sayayım. Sig Sauer tabancanın namlu ömrü sonsuza yakın garanti veriyorlar. Yani forever diyorlar ya, sonsuza dek garanti veriyorlar. Bu sonsuz bir namlu ömrü var. Su altında ve asla bunun tanıtımında söylenen ve yapılan testlerde de çıkan sonuçta asla tutukluk yapmayan bir tabanca. Bu sebepten dolayı dünyadaki yakın korumalar, cumhurbaşkanlarının, başbakanlarının, devlet erkanının yakın korumasındaki yakın korumaların tercih ettiği tabanca budur. Bunun bir özelliği de dünyada herhalde ilk defa olması lazım. Dünyada ilk defa emniyet pimi olmadan çıkan tabancadır. Bu emniyet pimi olmadan çıktığı için ve tutukluk yapmadığı için bütün dünya dediğim gibi erkanının korumalarının kullandığı, tercih ettiği tabanca. Türkiye'de de SAT komandoları ve özel kuvvetler ile özel su altı hücum grup komutanlığı bu tabancayı tercih etmiş ve kullanıyor. Dünyadaki özel kuvvetlerinin tercih ettiği tabanca bu. Bazı özelliklerini ben size söyleyeyim ve bunun namlusunu değiştirdiğin zaman bu 4 çeşit namlu kullanıyor. Sig Sauer 9 mm, 40'lık Smith Wesson, 22'lik long rifle ve 357 Magnum mermisi kullanıyor. Bu mermilerin hangisini kullanmak istiyorsanız arkadaşlar namluyu değiştiriyorsunuz, şarjörü değiştiriyorsunuz. Bu şekilde bu tabancada hepsini kullanabiliyorsunuz. Bu özellikleri yapmışlar ve bütün bunun mesela bu 9 mm'lik şarjörü çıkarttığın zaman buraya bir 350'lik şarjör taktığınız zaman bu tabancaya uyuyor. Veya namlusunu değiştirmek istediğin zaman tabancaya uyuyor. Başka ekleyebileceğim size bilgiler.
Bu tabancayı aynısının Çinliler yine taklit etmişler. Onu da bir not olarak size söylemek istiyorum. Norinco diye bir marka çıkartmış Çin devleti. Ve bu tabancanın birebir aynısını yapmışlar. Tabii bunların bir sürü versiyonu var. Hangi 226 versiyonunun taklidini yapmışlar. N22 olarak da üretmeye devam ediyorlarmış ve şu anda da Çin'de kullanılan tabancalardan bir tanesi. Fakat tabii çakması. Evet, şimdi gelelim tabancamıza. Şimdi tabancamızın tanıtımına. Gerçekten bir bebek gibi sevebileceğimiz bir tabanca. Bayanların da çok rahat kullanabileceği bir tabanca. İnsanların baldıra, alttan başlayayım, çorap içine kadar sığdırabileceğimiz, baldırda ve belde taşımak için ideal olan bir tabanca. El büyüklüğünde 3.1 inç uzunluğunda bir namlusu var. Çok kibar, çok güzel bir tabanca. Harika bir tabanca. Ben buna aşık oldum diyebilirim yani. Bu kadar güzel bir tabanca bilmiyorum yani. <laughs> Çok harika bir tabanca. Bunun arkadaşlar şimdi kutusunu açalım. Kutusunu tanıttıktan sonra da sökülmesini, takılmasını size göstereceğim. Ondan sonra videoyu bitireceğim Allah izin verirse. Böyle bir kutumuz var. Üzerinde Sig Sauer diye yazıyor. Burada işte seri numarası falan var. Buradan açıyoruz. Bunların naylonları. İçinde 3 tane şarjör çıkıyor. 10'luk şarjör. Şöyle bırakayım. Yine 10'luk şarjör. Bundaki fark ne? Bundaki fark el tutamağını biraz daha uzun yapmışlar. Biraz daha büyük elli olanlar için daha uzun. Bu da 12'lik şarjör. Bunda da yine tutamağını biraz daha uzun yapmışlar. Mesela insanların ellerinin boyutları farklı olduğu için mesela bu biraz daha uzun. Şöyle göstereyim. Benim elime uyuyor. Benim elim gerçi belki çok büyük olmadığı için belki de. Bu da uyuyor. Mesela şunu göstereyim. Bu da uyuyor benim elime. Çok şey yapmadı. Fakat benim için ideal olan bu mesela. Ama bir bayan bunu tercih edebilir. Ben de bunu tercih ediyorum. Fakat diyeceksin ki ben kardeşim belimde taşıyorum bunu, gözükmesin, cebimde taşıyorum, cüzdanımda taşıyorum, çorabımda taşıyorum. O zaman bunu tercih edebilirsiniz. Çünkü aynı kalibrede, aynı boyutlarda bir şey. Sadece el tutamağı biraz daha kısa. Bunlar çıkıyor. İçinin böyle bir uyarı şeyi çıkıyor. Burada açtığımız zaman böyle bir içinde coin çıkıyor. Arkadaşlar coin diyorlar. Bir madalyon çıkıyor. Hatırat parası olarak da saklayabilirsiniz. Burada Sig Sauer'in Kullanma kılavuzu 365 modelinin. Burada işte şey aldığın zaman, bu tabancayı aldığın için bunun internet sitesine girip bu internet sitesinden dot, mermi, taşıma kılıfını indirimli alabilirsiniz diye bir reklam çıkıyor. Yine burada bir uyarı var. İşte bu diyor tabanca ufak olmasına rağmen öldürücüdür falan diye yazıyor. Burada yine Sig Sauer'in mermileri tanıtılıyor. Onları kullanın diye tavsiyede bulunuyor. Burada bir çıkartmamız var. Sig Sauer diye. Burada yine bir reklam var. Buraya üye olursanız diyor size diyor 200 dolar diyor. 200 mermi hediye edeceğiz diyor. Burada garanti belgesi var. Yine bu bütün silahlarda çıktığı gibi bir emniyet kilidi var. Bu arada unuttum mesela, bunu da size söyleyeyim. Yani demin bahsettiğimiz gibi akılla bilgi olduğu için akılla kazanılan, yani çalışmayla kazanılan bilgiyi insan taşırmış. Kalbe gelen bilgi ise insanı taşırmış. Mesela şu anda Amerika'da şu anda bu marka Amerikan markası oldu. Amerikalılar bu markayı satın aldılar ve Amerika'da üretiliyor ve yeni konfigürasyonları, yeni modelleri, geliştirmeleri hepsi Amerika'da oluyor. Ve şu anda Amerika'da sahibi %100 sahibi Amerikalı olan tek silah fabrikası diyebilirim buna. Diğer biliyorsunuz dünya globalleşti, yani dünya ufaldı. Artık bütün markaların borsaya açıldığı için borsadaki hisselerini veya ortaklıkların çok uluslu oldular. Fakat Sig Sauer şu anda %100 Amerikan sahipli ve Amerikan üretimi ve bütün geliştirmeleri Amerika'da olan bir tabanca. Şunu ek olarak söylemek istiyorum. Sig Sauer piyasanın en pahalı tabancalarından bir tanesi. Sig Sauer'e bu tabancayı alacağım fiyatla 2 tane canik, 3 tane canik alınabilir. Öyle diyeyim ben size. Amerika için konuşuyorum. Türkiye'de çok çok daha pahalı tabii ki. Hatta araştırma yaparken de bizim İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu da Sig Sauer'in daha alçak bir modelini kullanıyor. Bu yeni çıkan bir model. Ve bu modelde artık yeni çıkan modellerde nitron kaplama yapıyorlar ve bu kaplama, bu renk, haki renk çok çok moda, çok tutuluyor ve çok pahalı, diğerlerine göre daha da pahalı. Çünkü özel bir maddeyle kaplanıyor, özel bir boya bu. Korozyona ve korozyona sebep olan elementlere karşı koruma sağlayan bir boya. Haki renkte bir boya. Dediğim gibi harika bir tabanca. Evet, kutusunda tanıttıktan sonra Madalyonumuzu alalım, şöyle koyalım. Böyle kalsın. Şimdi tabancamız burada. Bunu göster. Hem tabancamızın buradaki gez ve arpacı fosforlu. Gece parıl parıl parlıyor. Hedefe geceleyin atış yapma olanağınız çok çok <laughs> kolay. Çünkü eğer fosfor olmazsa hava karardığı zaman, eğer de gözünüz benim gibi böyle yakını göremiyorsa asla arpacıyı göremiyorsunuz, gezi göremiyorsunuz. Fakat bunda bu şey yapmışlar, dot koymamışlar, dot yeri koymamışlar. Fakat fosforlu yapmışlar. Çok büyük bir kolaylık. Burada yine lazer takmak için ve flasher takmak için altta bir rayımız var. Kanal şeyleri, namlu kızak çekmek için buralarda iki tarafta, her iki tarafında da çeltiklerimiz var, kanallarımız var. Yine buraya çok marka Sig Sauer diye yazmışlar. P365 diye burada model numarasını yazmışlar. Burada seri numarası var. İşte Made in America diye yazıyor Sig Sauer. Buradaki tutamaç, kabzanın tutamacı da çok güzel. İnsanı rahatsız etmiyor fakat kaydırmıyor da. Bu çok güzel bir avantaj. Yani mesela Stoeger var. Stoeger'in burası insanın elini çok tahrik ediyor. Namlu çıkartma, namlu nereden çıktı? Şarjör çıkartma tuşumuz burada. O da çok böyle bizim sarsılmaz gibi hemen böyle parmağın dokunmaz çıkmıyor. Belli bir güç kullanmak gerekiyor. Bu çok güzel olmuş. Bu tetik koruma muhafazasını da büyük yapmışlar. Bu da çok güzel. Parmak takılmadan çok rahat bir şekilde içine giriyor. İşte kalite detayları arkadaşlar yani. Yani hepsi tabanca. 100 liraya da tabanca var. Misal örnek veriyorum. 1000 liraya tabanca var veya tam tersini söyleyeyim. 10.000 liraya tabanca da var. 100.000 liraya tabanca var. Ama kalite işte detaylarda saklı. Adamlar detaylarında yapmışlar yani. Şimdi sökmesine gelelim. Bu hoşuma gitmeyen bir taraf şu oldu. Bunu mesela bir bayan kullandığı zaman biraz zorlanabilir. Çünkü yayı hakikaten sert. Buradaki kolu biraz sert ama aşağı doğru çektiğin zaman lak diye iniyor zaten bu. İniyor, geri çıkıyor, iniyor, geri çıkıyor. Niye böyle yapıyor? Neyse, bu yapamadım ben. <laughs> Bir daha yapacağım.
Allah Allah. He, şarjörünü unuttuk. Şarjör olduğu için çıkmıyor. Ben de diyorum niye çıkmıyor. Parmağımı acıttım yapa yapa. Şimdi bak bunu aşağı indirdiğimiz zaman bu şekilde indirdiğimiz zaman da bunu lak diye çıkıyor. Değişik bir mekanizma yapmışlar. Bu mekanizmayı, tetik mekanizmasını istediğim zaman buradan iki tane pim var. Bu pimi söktüğüm zaman lak diye de çıkıyor. Güzel bir mekanizma yapmışlar. Aslında kolay da ben zorlandım. Sebep de şarjörü unuttuğum için. Yoksa şak diye çıkıyor yani. İşte dediğiniz gibi bizim aklımız bu şekilde yine takabiliyorsunuz. Yani şimdi takarken de bunu taktığımız zaman sorry. Ya. Bak diye yerine geldi. Bu şeyle bağlantılı. Şu mekanizmayı bırakma tuşuyla bağlantılı. İşte yeni olduğu için tabanca biraz acemilikli oldu daha. Çünkü gelir gelmez açayım sizlerle paylaşayım istedim. Heyecanlandım. Tabii el alışkanlığı olmayınca da biraz zorlanıyor insan. Bu konuda da sizin affınızı diliyorum. Gerçekten ben çok beğendim. Aşık oldum bu tabancaya. <laughs> Yani cebinde taşı, cüzdanında taşı, nerede taşırsan taşı, bayanlar için çantasında taşı, arabanın torpido gözünde taşı. Çok harika bir tabanca. Yalnız yayları dediğim gibi biraz sert. Onu beğenmedim. Mermi basarken de insan zorlanıyor. Yaylarını bayağı sert yapmışlar. Bilmiyorum sebebi nedir. Bir de ben arkadaşlar şey kullanıyorum. Bu mermilerin en başına bu blank diyorlar. Bu boş çekirdekli mermiyi kullanıyorum. Allah korusun kazayla falan bir ateşlenme olursa en üstte bu var. Bu kuru sıkı mermilerden farkı şu. Kuru sıkı mermiler tabancayı içindeki bar eksik olduğu için, tazyik eksik olduğu için mekanizma kolunu geri getirmiyor. Fakat bu mermiler normal bir mermiymiş gibi kullanılıyor. Mekanizmayı olduğu gibi geri getirip geri şey yapıyor, kuruyor tekrar mekanizmayı. Bu mermiler işte ben güvenlik olarak en üstte takıyorum bunu, en üstte duruyor. Bir de ikincisi bunu köpek eğitim, polislerin köpek eğitimi, at eğitimlerinde falan da kullanıyorlarmış. Böyle silah sesine falan alışık olsun diye. Çünkü toplumsal olaylarda dünyanın birçok ülkesi atlı polis kullanıyor. Atları eğitirken, köpekleri eğitirken bu mermileri kullanıyorlar. Bir de filmlerde falan da çevrilirken de bu mermiyi kullanıyorlar. Bu da bir ek bilgi olarak size vermiş olayım. Benden size tavsiye, tabancalarınızı kullanırken en üstte bunu takarsanız çok büyük bir emniyet sağlamış olursunuz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Yeni bir videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.